Peki biz bu güdüyle mesela yirmi sene önce nasıl baş ediyorduk? Böyle teknolojiler yoktu hayatımızda. Uyanınca bir yanımızdakine günaydın diyorduk, değil mi? Evdekilere bakıyorduk, konu komşu belki, değil mi? Normal insani muhabbetlerle bunu gideriyorduk. Ama artık onlara ihtiyacımız yok. Yan yana oturan insanların devamlı ellerinde birer ekran olduğunu siz de görüyorsunuz. Hatta birbirleriyle mesajlaşıyorlar bile. Artık o devre geldik. Şimdi bu bir veri ve bilgi dünyası. Çok fazla dijitalizeyiz. Her an her yere bağlıyız. Bundan dolayı bu dünyada başka bir şey yapmamız gerekiyor. Biz buna günlük hayatta kullanım kültürü adını veriyoruz. Mesela otomobil kullananlar var mı? Araç kullananlar var. Trafik kurallarına uymazsanız ne olacağını biliyorsunuz. Değil mi? Aracı hareket ettirmekten çok daha fazla öğrenmeniz gereken kurallar ve bir adap var. Yani böyle kullanmazsan, yolun şurasından gitmezsen, şurada durmazsan başın derde girer. Aslında dijital dünyada da böyle sorumluluklarımız var. Bunları sizce biliyor muyuz? İnsanların bunu bildiğini düşünen var mı? Tebrik ederim. Evet, hiç kimse bilmiyor gerçekten. Bak burada hemfikiriz. En çok oy birliğiyle bu noktada anlaştık. Bilmiyoruz çünkü çok hızlı hayatımıza girdi. Çok hızlı değişiyor, çok hızlı gelişiyor. Her an yeni bir şey çıkıyor ve biz bu dünyada nasıl bir adapla davranmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bu arada adap kelimesinin global karşılığını biliyorsunuz değil mi? Etik. Etik bizde adap diye ifade ediliyor. Yani bu işi yapmanın yolu yordamı nedir? Mantıklı olan yolu, insani olan yolu nedir? Şimdi aşikar ki bunun adabı olmayınca da ne oluyor? İnsanlar duşta, tuvalette bile telefondan ayrılmak istemiyor. Sabah kalkar kalkmaz akşam yatmadan önce hep onlarla beraberler. En ufak bir can sıkıntısında gözümüz hemen oraya gidiyor. Hiç canımız sıkılmıyor, dikkat ettiniz mi? Can sıkılmıyor artık. Mümkün değil öyle bir şey. Vapur beklerken, otobüs beklerken sıkılamıyorsunuz artık. Devamlı sizi meşgul edecek bir şeyler var. Bu bize iyiymiş gibi geliyor. Fakat araştırmalar, günlük hayatımızdaki gözlemler ve artık yavaş yavaş birkaç senedir biriktirdiğimiz tecrübeler bize çok net bir şey söylüyor. Bu kadar veri, bu kadar bağlılık, bağlantılılık bize iyi gelmiyor. Bunu bir şekilde yönetmemiz lazım. Veri diyeti. Şimdi genellikle buna bilgi diyeti, enformasyon detoksu falan diyorlar. Ama bilgi bence hatalı bir terim. Çünkü bilgi teyit edilmiş, doğrulanmış inanç ya da veri anlamına geliyor. Dolayısıyla biz bilgiyle aslında o kadar sorumlu değiliz. Bizi ilgilendirmeyen verilerle ilgili problemimiz var. Çok fazla veri geliyor. Falanca bir sosyal medya uygulamasında ne kadar çok şey öğreniyoruz, dikkat ettiniz mi? Peki bunlar bizim gerçekten işimize yarıyor mu? Bu kadar bilgi lazım mı bize günlük hayatımızda? Demek ki bayağı ikna edici konuştuğuma göre Bu işle ilgili bir fren yapmamız lazım. Veri orucu, veri kontrolü, veri detoksu ya da diyeti yapma konusunda ne düşünüyorsunuz? Yapabiliyor musunuz? İhtiyaç duyuyor musunuz? Yoksa hocam abartıyorsunuz mu diyorsunuz? Bir mikrofon alalım efendim size. Önce sizi bir tanıyalım.
Mehtap Gencer.
Mehtap hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar. Ee, şimdi veri deyince aklıma şu geldi. Siz hep diyorsunuz ya, bizim ön beynimiz ne yapıyordu? Ee, geçmiş algısı, gelecek kaygısı, bunlara yönelik simülasyon. Simülasyonun kaynağı nedir? Veridir. Veri fazla olursa ne yapar? Simülasyon aşırıya gider. Ondan sonra bedenimize kadar, zihnimizden bedenimize kadar hepsini ele geçirir. Zihinsel semptomlara kadar varırız.
Vallahi şu anda Master Test Komitesi'ni geçmiş kadar tatmin oldum. Yani anlattığınız böyle, ne mesleğiniz nedir, ne işle uğraşıyorsunuz?
Elektronik mühendisiyim.
Bak elektronik mühendisi arkadaşımla böyle bir iletişim kurabilmişiz. Bir alkış rica ediyorum. Mehtapçığım ben bu kadar veciz anlatamazdım. Vallahi harika söyledin.
Ama soru iyiydi hocam.
Sobaya çak... Nasıl?
Soru iyiydi, pas iyiydi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Bak birbirimizi gazlıyoruz şu anda. Hani böyle sobaya çok atına, odun atarsan diyorsun, kazan çatlar diyorsun. Yani doğru söylüyorsun hakikaten. Bizim sistem bu kadar veri için yapılmış mı bir kere onu sormak lazım. Yani yirmi sene öncesine kadar hayatlarımızda hiç olmayan bir şey bugün adetimiz oldu. İnsan üç yüz bin yıldır burada. Bildiğimiz kadarıyla. Hadi son elli bin yıldır da modern insan diyorlar. Ya binlerce, on binlerce, yüz binlerce yıldır yoktu böyle bir şey. Ve bu yeni gelen şeyle eğer hiç sorun yaşamadan idare edeceğimizi düşünüyorsak kendimizi pek bilmiyoruz demektir. Ve gerçekten de Mehtap Hanım'ın söylediği gibi bizim zihnimizin çalışma sistemi gelen veriyle belirleniyor. Mesela kırk kere deli dersen deli olur diye niye söylemiş atalarımız? Ne duyarsak ona dönüşüyoruz. Zihnimiz ona göre karar veriyor. Hep tehlike görürsen savunma durumuna geçiyorsun. Ne bileyim burnuna havuç ya da iştah uyandıran bir şey tutarlarsa böyle bir gaza gelip onun peşinden koşuyorsun. Ne görüyorsak o hale geliyoruz. Dolayısıyla zihnimizi beslerken, aynen bedenimizi beslerken olduğu gibi belli bir adaba, belli bir kurala, belli bir sınıra ihtiyacımız var. O açık büfelerde mesela gittiğimizde her şeyi yiyesimiz geliyor değil mi? Yiyor muyuz? Ya ben kendimden bahsediyorum, siz üstünüze alınmayın. Hepsi çok güzel mesela. altmış çeşit, yüz çeşit yemek var. Ya bir tane mide var, bir öğün yiyeceksin, bir bir şey, hadi bilemedin iki şey yiyeceksin. Hepsine dalsan ne olur? Biliyoruz ki hasta oluruz. Allah'tan vücut bunu kaldırmaya yapamıyoruz. Ama zihin bunu kaldırıyormuş gibi geliyor bize. Sonuçta malumat obezliği dediğimiz bir şey yaşıyoruz işte. Çok fazla malumatımız var. Narsist ne demek biliyorsunuz değil mi? Nereden biliyorsunuz bunu? Herkes psikoloji mi okudu?
Her gün YouTube'da, orada burada millet işte Instagram'larda, WhatsApp gruplarında bile insanlar birbirlerine devamlı işte narsist, şu bak şu narsist böyle baş edersin, bunu yap, burnunu bük, işte dön bilmem ne. Herkes birbirine akıl veriyor ama biz bu kadar bilgiye ihtiyacımız var mı? Bunun doğrusunu yanlışını birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Bu konuda da hiçbir fikrimiz yok. Artı, buyurunuz, bir şey daha diyeceksiniz.
Bir yorum daha yapabilir miyim?
Lütfen, tabii ki.
Ee, yine sizin tanımlarınızdan geçeceğim. Ee, o verilerden nasıl korunuruz? Simülasyonun aslı şudur. İyi simülasyon yapmak için ne soracağını bileceksin sisteme.
Harika.
Şimdi orada farkındalık devreye giriyor bence. Farkındalıkla simülasyona ne soracağını, neyi katacağını bilirsen güzel sonuçlar alırsın. Ama neyi katacağını bilmen lazım, onu filtreleyebilmen lazım.
Peki sen, Mehtapçığım, siz o farkındalıkla ilgili bir rutininiz, bir yaptığınız herhangi bir şey var mı? Böyle bir çalışmanız var mı? Tavsiye edeceğiniz bir şey?
Gerçekten sizin o durma egzersiziniz.
Biz Mehtap'la çok iyi anlaştık ya. Vallahi. Sınıf sözcüleri olur ya böyle bütün dersi böyle şakkadan gözetler. Vallahi bir alkış daha rica ediyorum. Harikasın.